Buna göre bize verilen ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? İnsanlık tarihinin belki de en önemli buluşlarından biri olan yazının icadı ile bilginin kayıt altına alınması ve kalıcılığı mümkün olmuştur. Böylece yazı geçmişle gelecek arasında köprü kurarak toplumsal belleği koruma işlevini yerine getirmiş ve tarih çağlarının başlamasını sağlamıştır. Bize verilen yazıyla ilgili açıklamalara baktığımızda tarih yazı ile başlamıştır açıklaması yapılabilir. Çünkü milattan önce üç bin beş yüzlü yıllarda Sümerler çivi yazısını bulmuş ve bu şekilde tarih çağlarının başlangıcı yaşanmıştır. Yazı geçmişi geleceğe bağlar açıklaması da yapılabilir. Özellikle yazı geçmişle gelecek arasında köprü kurarak toplumsal belleği koruma altına almıştır. Yazının icadı çok önemli bir buluştur açıklaması da yine yapılabilir. Ee, en, en önemli buluşlar arasında gösterilmektedir ki e, bilginin kayıt altına alınması ve kalıcılığı bu şekilde mümkün olmuştur. Fakat bilginin korunması tarih çağları ile mümkündür açıklaması yapılamaz. Bu yazının icadıyla gerçekleşmiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Metinde verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Mısırlılar papirüsü bulduktan sonra hierogliflerdeki şekilleri kalemle ya da fırçayla yazabilecek şekilde değiştirdi. Mısır'ın coğrafi şartlarında şekillenen papirüs bitkisi toplanıp bazı aşamalardan geçtikten sonra yazı malzemesi haline getirilerek rulo şeklinde saklanıyordu. Metinler papirüs ruloları üzerine ince fırçalar kullanılarak özel boyalarla yazılıp korunuyordu. Bilginin kalıcılığında önemli yeri olan mürekkep milattan önce iki bin beş yüzlerde Çin'de icat edildi. Mürekkep bilginin depolandıktan sonra uzun süre korunmasını sağladı. Bize verilen açıklamalara baktığımızda papirüs yazının gelişimini etkilemiştir açıklaması yapılabilir. Çünkü papirüsü bulduktan sonra e, hierogliflerdeki şekilleri kalemle ya da fırçayla yazılabilecek şekilde e, dönüştürmüşlerdir. E, mürekkep yazının kalıcı olmasını sağlamıştır açıklaması yapılabilir. Çünkü mürekkep bilginin depolandıktan sonra uzun süre korunmasını sağlamıştır. E, papirüsün üzerine kalem ve fırçayla yazı yazılmıştır açıklaması yine yapılabilir. E, metinler papirüs ruloları üzerine ince fırçalarla, kalemlerle yazılmıştır. Fakat mürekkebin işlevi günümüze kadar gelmiştir açıklaması bize verilen parçadan çıkarılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Buna göre matbaa ile ilgili bize verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Matbaayı icat edenler Çinlilerdi. dokuzuncu yüzyılda Çinliler tüm sayfanın tahtadan kalıplarını çıkarıyordu. Daha sonraları Çin alfabesinin harflerini ayrı bloklar halinde oyup çıkararak belirli kalıplar elde ettiler ve kalıpları tekrar tekrar kullandılar.
bin dört yüz elli beşte ise Avrupa'da Alman Gutenberg harf kalıplarının basılacak metne göre dizildiği baskı yöntemini kullandı. Bu yöntemin bulunmasıyla kitaplar çok sayıda ve seri halde basılarak bilimsel fikirlerin çok daha hızlı yayılması sağlandı. Bize verilen matbaa ile ilgili gelişime baktığımızda kültürel gelişmeye katkı sağlamıştır açıklaması yapılabilir. Çünkü çok sayıda e, kitap hızlı bir şekilde basılabilmiştir. Gutenberg baskı tekniğini geliştirmiştir açıklaması da yapılabilir. Ee, özellikle harf kalıplarının basılacak metne göre dizildiği baskı yöntemini kullanmıştır. Fakat ilk olarak Almanlar tarafından matbaanın kullanıldığı söylenemez çünkü Çinliler icat etmiştir. Ee, ülkeler arasında savaşlara da neden olduğuna dair herhangi bir açıklama yapılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Bu bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Önceleri bilginin depolanmasında kil tabletler, papirüs ve parşömen kullanılırken günümüzde genellikle e-kitap okuyucular, bilgisayar, diskler, genel ağ ve arama motorları kullanılmaktadır. Bize verilen açıklamaya baktığımızda geçmişten günümüze bilginin depolanmasında kullanılan araç ve gereçler yansıtılmaktadır. Buna bağlı olarak bilginin depolanması günümüzde kolaylaşmıştır. Teknolojik gelişmeler bilgi birikimini zorlaştırmıştır ve bilgi genel ağ üzerinden erişime açık hale gelmiştir açıklamaları yapılamazken bilginin depolanmasında değişim yaşanmıştır açıklaması yapılabilir. Çünkü geçmişten günümüze değişim yansıtılmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Bize bu soruda yazının gelişimiyle ilgili görseller yansıtılmış. E, görsellerden hareketle yazının gelişimiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir denmiş. E, görsellere baktığımızda yazı milattan önce üç bin beş yüzlü yıllarda Sümerler tarafından çivi yazısı olarak ortaya çıkmıştır. E, Mısırlarda milattan önce üç bin yıllarda hieroglif yazıyı bulmuşlardır. Şekilli yazı. Sonrasında Fenikeliler e, kendi alfabelerini milattan önce bin üç yüzlü yıllarda e, ortaya çıkarmışlardır. Bu alfabeyi ise eski Yunan alfabesi olarak Yunanlar geliştirmiş. Sonraki süreçte Romalılar ise günümüz Latin harflerine dönüştürmüştür. Yani baktığımızda yazının geliştirilmesine farklı medeniyetlerin katkı sağladığı söylenebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Çok eski zamanlarda insanlar mağara duvarlarına resimler çizerek yaşadıkları dönemin özelliklerini gelecek nesillere aktarmışlardır. Bize verilen açıklamaya baktığımızda tekerleğin kullanıldığının, yerleşik hayata geçildiğinin ve tarımsal faaliyetlerin yapıldığının bir göstergesi olarak belirtilemezken bilgi aktarımının başladığının göstergesi olarak söylenebilir. Çünkü resimler yapılarak gelecek nesillere e, bilgiler aktarılmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
Aşağıdaki öğrencilerden hangisi bilgi birikiminin gelecek nesillere aktarılmasını sağlayan gelişmelere yanlış örnek vermiştir? Kağıdın icadı, yazının icadı ve matbaanın icadıyla e, bilgi birikimlerinin gelecek nesillere aktarılması daha kolay ve e, daha doğru olmuştur. Fakat pusulanın icadı bilgi birikiminin aktarılması için değil, özellikle yer yön bilgisi kazanılması adına coğrafi keşiflerin yapılmasında etkili olmuştur. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bilginin depolanması ve aktarılmasında özellikle son elli yıl içinde büyük bir gelişim yaşanmıştır. Bilgi teknolojileri alanındaki gelişmelerle bilgisayar daha küçük, daha düşük maliyetli ve daha kolay kullanılabilir hale gelmiştir. Kitaplar da dijital ortama taşınmaya başlamıştır. Tabletler, akıllı telefonlar ve e-kitap okuyucular hayatımıza girmiştir. Bilgiye ulaşmanın kolaylaşması aynı zamanda bilgi güvenliği riskini de arttırmıştır. Genel ağ kullanımının yaygınlaşmasıyla kötü niyetli kişiler bilgilerimize kolayca ulaşabilir hale gelmiştir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda bilginin depolanması ve erişim son yıllarda daha da kolaylaşmıştır açıklaması yapılabilir. Çünkü son elli yılda özellikle bilgi teknolojileri alanındaki gelişmeler yaşanmıştır. Bilgilerin depolanmasını sağlayan araç çeşitliliği artmıştır. Özellikle bilgisayarlar, tabletler, akıllı telefonlar, e-kitap okuyucular gibi teknolojik araçlar ön plana çıkmıştır. Bilgiye ulaşmanın kolay olması bazı sakıncaları da beraberinde getirmiştir açıklaması yapılabilir. Çünkü bilgiye ulaşmanın kolaylaşması aynı zamanda bilgi güvenliği riskini ortaya çıkarmış. Ee, özellikle genel ağ kullanımının yaygınlaşmasıyla kötü niyetli insanların kendi bilgilerimize kolayca ulaşması imkanı ortaya çıkmıştır. Fakat genel ağ ile bilgiye erişim güvenilir bir hale gelmiştir açıklaması yapılamaz. Çünkü e, herkesin eline geçme imkanı bu durumu ortadan kaldırmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.